Fenerbahçe'ye yirmi milyon euroluk orta saha. Mourinho çok istiyor. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları dört bir koldan devam ediyor. Orta saha arayışlarını sürdüren Kanarya'nın gündemine flash bir yıldız geldi. Sarı lacivertliler, yirmi milyon euroluk o ismin peşine düştü. İşte ayrıntılar. Sarı lacivertliler, Burnley'in Norveçli orta sahası Sander Berge ile görüşmelerini sürdürürken gündeme sürpriz bir isim geldi. Takvim'in haberine göre, Fenerbahçe, Bundesliga'nın köklü ekiplerinden Mönchengladbach'ta forma giyen yirmi üç yaşındaki Fransız orta saha Manu Kone için girişimde bulundu. Menajeri ile ilk teması kuran Kanarya'nın önümüzdeki günlerde resmi teklifte bulunacağı iddia edildi. Alman kulübüne iki bin yirmi bir yılında Toulouse'dan dokuz milyon euroya transfer olan Fransız orta saha kısa süre içinde değerini katladı. Transfermarkt değeri yirmi milyon euro olan Kone, güçlü fiziği ve top tekniğiyle dikkatleri çekiyor. altı, sekiz ve on numarada görev yapan genç yıldızı Jose Mourinho'nun da çok istediği öğrenildi. Manu Kone'nin Mönchengladbach ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor.